Yani Barcelona Paris Saint-Germain 6-1 2017'deki, yani 4-0'ın rövanşında kendi sahanda bir de gol yemişken, hele bir de artık dakikalar 85-86'yı gösterirken, henüz skordan çok uzakken 6-1 kazanmış olmak, son 5 dakikada 3-4 gol birden atarak o maçı ve turu çevirmek bence unutulmaz maçlar listesine girmeyi fazlasıyla hak ediyor.
Peki. Olur. Olur. Unutulmaz, unutulmaz hakem hatalarında da o maçta en az 3 tane sahne çıkar.
<laughs>
Hangi oyuncu hatırlamıyorum. Paris Saint-Germain'de 5-1 iken bomboş gidiyor.
Evet.
Arkadan Mascherano'nun yaptığı hareket sadece penaltı ve kırmızı kart değil. Aynı zamanda adamın sağlığına kastetmekten 3-4 maç ceza. Yani onu söyleyeyim. Hiçbir karar, hiçbir şey çıkmadı karar. Ben o maçta Barcelona'yı tutuyordum ha Paris Saint-Germain'e karşı. Onu da açık açık söyleyeyim yani. Ayrıca üst oynamıştım o maça. Çoktan tutmuştu kuponu. Benim hiç derdim, sıkıntım yok. Tamamen şimdi aynısını düşünüyorum. Beşiktaş'a karşı olsa ben keçileri kaçırırım. Liverpool'a karşı olsa çok sinirlenirim falan filan. Orada tarafsız gözle de. Yani o pozisyon Mascherano'nun abi hakemin çok büyük hatasıdır. Bir kere onu kabul edelim. Yine de Unai Emery'nin en büyük hatasıdır. Unai Emery neden birinci sınıf değil de başaltı takımların başarılı hocası olabileceğini gösterdi. Neden Arsenal'de de başarılı olamayacağını o maçta göstermişti. Zaten Monaco şampiyon oldu abi o sene Fransa'da. Öyle değil mi? Süper başarısız bence o Paris Saint-Germain kadrosuna göre Unai Emery Paris'te. O maçta da hakikaten olacak iş değil. İki yersin, üç yersin ama bir yerde oyunu soğutursun. İyi savunma oyuncuları da var abi yani. Şimdi öyle kötü savunma oyuncuları, kötü kaleci durumu yok. Hangisinde hatalı kaleci mesela?
Yok
Savunmada şöyle bir çok büyük hatalı performans sergileyen birisi var mı?
ama peki şey ilginçti. Ya izlerken maçı bağırıyordu yani. Geliyor böyle gümbür gümbür geliyordu sanki. Yani o hissi Barcelona'nın, ki o Barcelona tabii çok iyi bir Barcelona. O hissi Paris Saint-Germain gibi bir rakibe verebiliyor olmak, sindirmek rakibe, o da hani Barcelona'nın o kadrosunun gücü, belki de gücünü anlatan maçlardan bir tanesi.
Ama ikinci maçlar Barcelona'da olunca bunlar geçerli.
Evet, son yıllarda
Barcelona Liverpool eşleşmesine gördüğümüzde ondan öncekinde gördüğümüz gibi Barcelona'nın çünkü geçenlerde Nihat Kahveci anlattı bana. O tribünlerin yakınlığı aslında saha rakip takıma 5 metre enlemesine daha geniş, boylamasına 10 metre daha geniş gibi geliyor. O tribün ambiyansı nedeniyle ki Nihat'ın oynadığı yıllarda daha iyiydi tribünler. Sonra tabii ki turistik biletlerin satışının daha karlı olması nedeniyle biliyorsun Nou Camp bir ara Nerede abi Katalan Matalan anlatıyorsunuz da hiç görmüyoruz. Herkes Japon burada ya. Yani o durum vardı yani. Ama o maç öyle değildi. O maçta dediğin gibi Avrupa kupalarına özgü tabii. Barcelona için önemli bir maçtı.
Tabii.
Ama yine de şunu söyleyeyim. Unai Emery'nin gerçekten Unai Emery. Yani şimdi bak birazdan şeye de geleceğiz. Milan Liverpool finaline de. Carlo Ancelotti'nin abi 3-0'dan finalde maç verilmez. Yine öyle bir 4-0'lık avantajdan 6-1 yenilerek elenilmez abi. Teknik direktör hatasıdır bunlar. Onları açık açık söylememiz lazım.
Önce kaybedene bakarım diyorsun. Avantajını yitirene bakarım diyorsun.
Abi çok bir de Paris'in kadro falan geniş abi. Mesela o Real Mönchengladbach maçları gibi hani ilk maçı 5-1 kazandılar. İkinciyi 4-0 kaybettiler de abi Real'in yedek santraforu Santillana, Gladbach'ın yedek santraforu kim? Kendisi bile hatırlamaz o yedek santraforu. Evet abi yani şimdi arada büyük bir Paris Saint-Germain de bütçe olarak, kadro olarak o Butragueño Real Madrid gibiydi be abi. Yani yedek oyunculara bak.
Aynen öyle.
Sen o dakikalarda oyuncular mı alınır?
Gerçekten. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak üzere kurulmuş bir kadroydu da ki hala da o iddiasını sürdürüyor yani. Hep öyle kadrolar kurmaya devam etti. Zaten çok eskiden bahsetmiyoruz yani 2017'den bahsediyoruz.
Tabii ama şunu da söylemek lazım.
Peki.
Şunu da söylemek lazım. Barcelona'nın da son demiydi o maç. O da bir gerçek.
Evet. Belki de Barcelona finalini yaptı o maçta.
Ya o Barcelona hani Messi'li Barcelona en son nasıl?
Olabilir.
Çünkü ben örnek vereyim yani o Anfield'da yarı finalde o kadar eksiği varken Liverpool'un Barcelona'yı eleyeceğine ben çok çok düşük ihtimalle veriyordum. Yani maçı izlerken yani hazırdım.
Evet.
Her an bir kontratak, bir tane yedi mi bitti iş. Barcelona götürdü diye hazırdım. Çok böyle konsantrasyonu bozuk, çok dağınık, takati kalmamış bir Barcelona vardı o gün sahada.
Evet.
Nou Camp'ta Paris'e, evet Roma maçı da öyle mesela.
Bir sene önce de Roma, bir sene önce de aynı şeyi yaşadılar.
Hadi Liverpool neyse de Roma'ya yani ha, tamam işte kaleci Alisson Becker. İyi oyuncular var kadroda. Cengiz var bizim falan. Ama abi yani mesela o Liverpool'da da o gün en iyi oyunculardan iki tanesi yoktu. Yani çok eksikleri vardı o gün Liverpool'un. O bak şeyin özeti şu. O dediğim Paris maçı Messi'li Barcelona'nın son böyle hani o altın çağının son sayfası gibi gözüküyor. Neden?
Galiba evet.
Roberto'nun o çıkıp attığı gol var ya, o sonuna kadar maçı bırakmama, altyapıdan yetişmiş oyuncu aslında orta saha sağ bek oynuyor ama öne çıkıyor, o dakikada baskıyı kaldırıyor, yapabilecek en iyi vuruşu yapıyor. Güzel gol Roberto'nun vuruşu. Vallahi iyi gol yani. Ama öbürü de mesela ya orada Trent Arnold, Alexander korner atacak. Daha 2 senedir A takımda oynuyor bu adam. Yani bir bak. Hiç bakmıyorlar bile. Origi bomboş. Trent biraz hızlı kullanıyor. O reklam panosuna çarptı. Çocuktan top al. Barcelona orada yokmuş gibiydi. O da bence Barcelona açısından şimdilik en azından şu ana kadar oynanan maçlarda bir devrin kapanış maçı gibiydi. Oradan maç vermeleri.
Galiba öyle.